Türkiye'nin ilk kız grubu Manifest'i ne kadar iyi tanıyorsun? Her soruda grubun üyeleri hakkında yeni bir detay keşfedeceksin. Bu videoda sizi Manifest dünyasına götüreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu dans sahnesi hangi Manifest şarkısında geçiyor? Hatırlayabilecek misin? Grubun en büyük üyesi kimdir? Bu sefer de grubun en küçük üyesini tahmin et bakalım dostum. Bulanık fotoğrafta hangi ikili saklı bulabilecek misin? Manifest'in ikinci şarkısı şıklardan hangisi? Big Five'a seçilen beşinci grup üyesi kimdi? Grupta hangi üye anne olarak görülür? Hangi dans koreografisi daha enerjik sizce? YouTube'da ismi Pinka olup Kore dansları yapan üye kimdi? Bu fotoğraf sence hangi üyenin küçüklüğü? Doğru cevap Esin Bahat olacaktı. on dokuz Mayıs iki bin bir tarihli doğum günü hangi üyeye ait?
Manifest grubunda en çok hangi üye fotoğraf çekiliyor? Bu dudak Manifest grubundan hangi üyeye ait? Bu fotoğraf hangi üyenin küçüklüğü sence? Doğru cevap Zeynep Oktay olacaktı. Sizce küçüklüğüne benziyor mu? Big Five birinci elemede hangi üyenin vokali daha iyiydi?
Var o mu yoksa ben miyim? Bilmek isterim, yolumu çizeyim.
Right away. At first sight, I felt the energy of sunrise.
Birinci elemede hangi üyenin vokali daha iyiydi? Esin'in mi yoksa Zeynep'in mi?
Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Zombie, eh, eh, oh, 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 oh.
Big Five Espresso performanslarda Zeynep'i mi tercih edersin yoksa Mina'yı mı? Hangi ikili oda arkadaşı? Manifest grubundan hangi üye Edis'in yan dansçısı olarak birlikte çalıştılar?
Bu fotoğraflar hangi üyeyi andırıyor? Bu fotoğraflar hangi üyeyi andırıyor? Bu fotoğraflara baktığında hangi üye aklına geliyor? Hangi üyeyle oda arkadaşlığı yapmak isterdin? Bu fotoğraflara iyi bak, hangi üye için seçilmiş sence? Aynı soru bu fotoğraflar için de geçerli. Hadi bakalım, süren başladı. Sence bu görüntüler hangi üyeyle özdeşiyor? Üyelerden hangisi biasınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Soruların cevaplarını yorumlara yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.